Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TikTok'ta bağlantı sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. TikTok uygulamasını yeniden başlatın. TikTok uygulamasını yeniden yükleyin. TikTok'un ön belleğini temizleyin. Yalnızca Android cihazlar için geçerli. Cihazınızın izinlerini kontrol edin. Destek için TikTok ile iletişime geçebilir. Bağlantınızla ilgili kesinlikle bir problem olmadığından emin olduğunuzda bu adımları uygulayarak TikTok'taki bağlantı sorunundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.